Ah be tatlı.
Hile ucuz herhalde, arada göstermiyor.
Eksi 100, eksi 100.
Bitti. Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
O ne?
Lan 120 saldım. Niye sal diye bağırdım.
Evet.
Bıçaklandın.
Bir düşman kaldı.
3.
Tek tabanca.
Helal lan amcık.
40 140.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
A site'deydi. Nice.
Size sağlık cici.
Sarstım.
Nice.
Bir düşman kaldı. 3. Tersi.
Smoke lazım. Smoke yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nice hit. Nice oğlum.
Baydım.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike A'da düştü.
Bay bay.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
3. Bıçaklandı. Dolduruyorum.
Kırılmıyor lan bu.
Ne görecekler? 3. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
4.
Ya CT.
Elbow.